Ama 29'u versin arkadaşlar. Hatta bu 29'un Esra Erol'daki görüntülerini de bulun. Haftanın olayı arkadaşlar.
Ha.
Kaynanasını hamile bırakan Cuma tutuklanmış. 21 yaşında 47 yaşındaki kayınvalidesiyle yasak aşk yaşamış. Sesini de açın bunun varsa sesi. Çok ilginç bir durum. Bazı görüntüleri de var. Kaynanasıyla şakalaşması. O görüntüyü de verin arkadaşlar. Hasan Bey'den, Muhammed'den rica edelim. Pişman mısınız diyorlar. Ne diyor? Hayır, pişman değilim diyor. Oytun Hocam ne diyorsun?
Şimdi ben size söyleyeyim mi? Bu olay korkunç, çirkin. Peki daha çirkini söyleyeyim mi?
Bulun bulun.
Bunu bu kadar medyaya sokmak da çirkin.
Söyle hocam.
Bence de.
Bakın Amerika'da, İtalya'da, Fransa'da bu olaylarda oluyor ama bazı şeyler konuşulur, kapanır. Tamam. Bunu sürekli piyasaya sürmek, biz bunu sabah programı ne yapıyoruz ya? Bir şeyi çok konuşmak da onu mahvediyor.
Elbette ama bu skandal da başka türlü ortaya çıkmıyor işte ama.
Ha, tamam da peki ne oldu Şekin? Ne düzeldi? Şimdi ben size söyleyeyim.
Bu ibreti alem olsun insanlara.
Tamam. Hayır olmayacak. Bakın idam cezası getirmek suçları azaltmamıştır. Bu yapılan şeyde var. İdam suçu, idam cezası cinayetleri bazı ülkelerde azaltmadı. En güzel örneği Amerika.
Şu sesini açsana bak. Pişman mısınız sorusu bence önemli bak burada.
Yo diyor.
Bak aç sesini, aç sesini.
Bir dakika. Şimdi burada anlamı...
Bak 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 hocam.
Bak bir dakika burada ne oldu?
Çok rahat.
Ha bir dakika. Peki sence topluma nasıl bir örnek oldu bu?
Ya
Ben sana neuroscience olarak söyleyeyim mi, sinir bilim olarak? Pişman mısın bir olay? Yok.
Hatta senin dediğin gibi yine desinler oldu
ama ya bu hiç iyi bir örnek değil. Böyle şey olur mu?
Hayır, çok da reklam oldu.
dediler yani, değil mi? O dediği gibi.
Tutuklandılar.
Ne, bu serbest tamam serbest bırakılacaklar.
İbret. Nereden mi? Hocam tutuklandılar sonuç itibariyle.
Ya kardeşim şimdi ya bir dakika şimdi bak yine bana şey yapacaksınız ya şimdi.
Ya bir de böyle bir şey olur mu ya?
Buradaki sorun şimdi bunu sen tüh de kaka de ne olacak peki?
Esra Erol'daki görüntülerini verin evet.
Ben sana söyleyeyim mi? Sabah programı düzenleme getirsinler.
Ya ama şimdi ben orada mesela Esra Erol gibi düşünüyorum yani. Yani bu ortaya Esra Erol çıkarmazsa başka biri çıkaracak.
Abi çıkarsın da böyle olmaz.
İlla ki çıkacak bu ortaya.
Böyle olmaz. Bu adli olaylar bunlar. Adli olaylarda ama burada şov olmuş artık bu.
Ama ne kadar rezalet bir olay hocam.
Şov bu.
Peki burada bilimsel olarak bunun Mert hocam sence bir açıklaması var mı?
Abi
Neden pişman mısın sorunda yo diyor. Nasıl bir rahatlık bu?
şimdi ben bilimsel olarak hocam gibi bilemem ama ben de şeye katılıyorum. Ben de onu geçen hatta tweet attım. Yani eskiden evlilik programları vardı. Evlilik programlarında kadınlar ne diyordu? Ben araba istiyorum diyordu. Ev istiyorum diyor. Bir de maaş istiyorum diyor.
O programlar daha masumdu.
O masum, o programlar ahlaksız diye kaldırıldı. Bunlar geldi. Şimdi bak burada dediği gibi hocam, yani bir şeye alıştıkça, gördükçe normal gelmeye başlıyor. Şimdi bunu gören insanlar bak adam bir de pişman değilim diyor. Bir de normal o.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Burada suç televizyoncuların, Esra Erol'un, kimsenin değil.
Ben televizyoncularda suç demiyorum. Şunu diyorum. Ben bu tip programların abi yaşanabilir.
Bu olaylar yaşanıyor.
Her yaşanana çıkarsak başka olaylar da var bildiğimiz, Allah korusun çok daha kötü olaylar var. Yani şey konuşulmuyor mu bu ülkede? Hani bazı silahlı mafyatik diziler var. Bunları seyredince çocuklara kötü örnek oluyor diye konuşmuyor muyuz?
Ya da Netflix'te başka türlü ahlaksız şeyler var. Bunlar insanların ahlakını bozuyor değil mi? Bu tip şeyler çoğaldıkça.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Esra Erol bunu ortaya çıkarmasaydı şimdi böyle bir şey olabileceğini bile aklımızdan geçmezdi. Kabul ediyorum.
Evet.
Ama bu böyle ahlaksızlıklar da yaşanıyor ve adam asker kaçaymış. Başka tehdit suçu varmış. O tehdit ediyorlarmış kızcağızı. O kızcağız da engelliymiş. Mesela onlar da ortaya çıkmış oldu Oytun Hocam. Bak sadece bu olay üzerinden değerlendirme.
Bakın bugün hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık değil.
Tehditten tutuklandı bunlar.
Ben şurada 5 tane haneye girsem neler yaşanıyor? Kavgalar olmuyor mu? Dövüşler olmuyor mu? Sıkıntılar olmuyor mu? Biz buna naklen verirsek ne olur? Ortalık birbirine girer.
Ya ama zaten
Sen
Ve insanlar
veriliyor kavga dövüş.
bir dakika, bir dakika.
da izler.
Ben senin evi var ya, bugün senin mahremini çıkarıp versem ne olurdu biliyor musun?
Ya ama namahrem, ya bu başka bir şey hocam.
Bir dakika dur. Bu adli bir olay bu. Adli olayda ne olacak? Olay adliyeye gidecek. Suç varsa biz burada bak burada şöyle bir şey var.
Ama ATV bunu ortaya çıkarmasa o olay adliyeye gitmeyecek. O olay sümen altı edecek.
Tamam.
Kız iftiraya uğrayacak, hakarete uğrayacak.
Tamam abi, o zaman abi o zaman devam edin, reyting alın abi.
Reytingle de alakası yok bence bu işin.
Tamam.
Gerçekten alakası yok.
Ya bu şu bile sıkıntılı. Adam diyor ki pişman mısın? Bak adam diyor ki yok. Ya şurada bilimsel olarak şunu.
Sen bunu bilimsel olarak açıklasan neden pişman değil bu herif?
Abi bu adam ya kardeşim neden şimdi bak şimdi almadınız şu bir olay yaşanmış.
Bir suratını bir yorumlasana. Baksana.
Adam pişman mısın? Yo diyor. Olay diyor. Beni ilgilendirir diyor. Ya size ne diyor? Yani karşı tarafa bu imajı veriyor yani. Sen bunu çıkarıp televizyona bunu da koymayacaksın mesela. Bu da yanlış. Bu görüntü de yanlış.
Ya hayır, bunlar ifşa olsunlar, ibreti alem olsun insanlara ya.
Olur mu ya işe? Ya bir dakika sen var ya hiç alt dinamini düşünmüyorsun ya.
Ya hayır ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Mesela şöyle oluyor, bir dakika bir dakika.
Bunun ahlaksızlık olduğu ortaya çıkmalı.
Şimdi evde bir büyük sorun var, tamam mı? Senin çocuğunla büyük bir sorun geçmiş, tamam mı?
Allah korusun.
Senin çocukla bir sorunun geçmiş. Çocuğa soruyorlar, diyor ki baban sana bunları söyledi. Pişman mısın? Babam kim ya deyip geçiyor. Bu şu demek bu. Ben babamı sallamıyorum. O zaman bütün çocuklar örnek oluyor esasında.
Hayır, öyle bir örnek yok. Aksine bütün çocuklar diyor ki ben bunun gibi olmamalıyım diyor.
Vay. Ne? Vay vay vay. Ya ne kadar sen basit düşünüyorsun olayı ya. Ya üzüldüm ben ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada çocuk ve babası programa başvurmuş. Reji beni uyarıyor.
Peki bir dakika.
Bu çocuk başvurmuş.
Kim o?
Bu başvurdu arkadaşlar.
Ha kim?
Kız çocuğu. Kız çocuğu yani onun evli olduğu kişi aslında.
Ha. Şimdi bakın burada bir iğrenç bir durum ortaya çıkarılmış.
İğrenç.
Korkunç bir durum, tamam mı? Ensest iğrençtir ama şimdi bu da bir ensest sayılır. Ama siz bunu ne kadar toplumun içine verdiniz bakın bu haberler bitmez. Onun için burada ne olmalı biliyor musun? Bunlar çıkarılmalı, şöyle denmeliydi. Bu vaka alındı, görüşüldü.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben geliyorum.
Allah.
Bu vaka aldı, görüşüldü ve bu kadar suç verildi. Şu kadar yargıya çarptırıldı demesi lazım.
Bak şimdi bu kadının kızı engelli.
Ben biliyorum abi olayı.
Hakarete uğruyor, iftiraya uğruyor, dövülüyor.
Ben olayı hepsini izledim.
Bak bunların hiçbiri televizyon bunu yayınlamasa ortaya çıkmaz.
Bir dakika, bir dakika.
Hala o kızcağız hakarete, iftiraya uğramaya devam eder.
Şimdi bir dakika.
Ben sana söyleyeyim.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Hastanede ya da hukuk sisteminde ne var? Sessizlik var, saygı var. Ne diyor hakim şeyde, duruşmada? Sessiz olun, tık tık tık. Neden sence diyor onu?
Çünkü bir saygı sistemi var değil mi? Ama biz ne yapıyoruz bazen? Biz ne yapıyoruz? Olayı o kadar çok mesela yorumlayıp sulandırıyoruz ki bazen bu da yanlış. Burada iğrenç bir olay var toplumun. Burada şunu söylemek lazım burada. Bir şey size söyleyeyim mi? Bakın siz bunu ne kadar konuşursanız konuşun, ne kadar yaparsanız yapın. İş olay dönüp dolaşıp eğitime geliyor yine. Siz çocuklara aile tarafından eğitim vermelisiniz. Yoksa biz bunu eleştirelim, kahredelim, çok kötü bu, leş bu. Hiçbir şey değişmeyecek. Ya idam cezaları cinayetleri değiştirmedi Amerika'da. İdam ya, daha ne olabilir?
Ya ama bu mantıktan hareketle o zaman hiçbir şeyi ekrana getirmeyelim yani.
Bak, hayır, bak bir dakika. Vatan Caddesi'nde ne diyor? Herkesin polisi vicdanıdır diyor. Lütfen. O zaman ahlak şöyle olacak.
Tamam o ayrı bir şey de.
Ahlak eğitimle olur. Televizyonlarda bunları kaldıracaksın. Hep temel ahlak, ilim, bilim, iyi insan olma, vakıf olma. Ne demek? Bir insan nasıl büyür yetişir? Aileye saygı nedir? Anaya babaya saygı nedir?
Peki sana bir soru hocam. Norveç'te tecavüz vakalarının en çok görüldüğü ülke.
Heh.
Ama en refah ülke.
Evet.
Neden o zaman orada tecavüz vakası görülüyor?
Parayla mutluluk olmuyor diyor adam işte zaten.
Ha, paraları var, huzurları var,
Adam diyor zaten. Adam onu diyor.
Aynen. Şimdi bak nasıl bağlantı kuruyor.
mutlulukları var.
Bu şuna benziyor.
Ben şimdi
Yazın,
Sakız içinden dondurma hikayesi hocam.
beni şimdi şey yapacak bak.
yazın dondurma yiyenler daha çok boğulur.
<laughs> Çok doğru.
Tabii neden? Çünkü dondurma plajda yenir, ne alaka? Onun refahla ilgisi yok ki. Orada çünkü örf adet sistemi leş duruma gelmiş. Avrupa'da aynı durumda. Ben size geçen bir şey.
Ama televizyonlar böyle yayınlar yapmıyor orada.
Bir dinle beni. Bir dinle beni. Avrupa'da babasını anasını görmeyen çocuk sayısı %70'miş. Yani çocuk evden gidiyor ve bir daha görmüyor ana babasını. Avrupa'da mesela bazı şeyler ne olmuş mesela? Sosyal medyada çıkmış aldatmalar 10 katına çıkmış. Bağımlılıklar 20 katına çıkmış. Avrupa neden şimdi çekiyor biliyor musun? Verdiği refahlıktan, serbestlikten başına bela geldi. Anladın mı şimdi?
Ben burada katılmıyorum.
Sen burada, sen burada.
Televizyonla bunun alakası yok. Vallahi yok.
Ama televizyoncu adam ne desin? Bu kadar
Televizyoncu adam ne demesini
Abi
diyebiliyor adam. Mesela bu kadar
bekliyorsun zaten de.
devam edin.
Televizyonla
televizyoncu adam.
Devam edin.
alakası yok bu işin ya.
Rating almaya devam edin. Bu şekilde.
Yani reytingle de alakası yok ya.
Abi, hayır.
Bence toplum yararına önemli bir şey bu.
Ben şunu öneriyorum. Kaç saat yayın yapıyorsunuz? 10 saat mi? 2 saatte toplum yayınları olmalı.
Keşke olsa.
Toplum. Yani nasıl bu? Kamu spotu gibi. Kamu spotu ne demek?
Hocam reytingleri görüyoruz.
Nasıl? Bir dakika. Bir dakika.
Sıfır oluyor öyle izleyince.
Hayır. Bir dakika bir dinle ya.
Sen burada iyi program yap izlenmez.
İşte bak sorun orada. Hocam bir izin verir misin? Bir şey diyeceğim.
Bir dinle.
Eklemek istiyorum sana.
Ekle.
Abi bak o kadar önemli sorun var ki burada bak. Çok güzel bir şey söyledin demin. Abi böyle şeylere biz hepimiz ayıp, ahlaksızlık kızıyoruz. En çok izlenen bunlar oluyor.
Evet.
Halkta bir gariplik var abi. Niye biz bunları izliyoruz? Bunları izlemesek ortadan kalkacak.
Ya biz burada lay lay lom oturalım sizinle bütün gün.
Ciddi bir şey konuşacağım. Bu hoca bir şey anlatsın ciddi ciddi.
Vallahi izlenmeyiz.
Yüzde bilmem ne alıyor. Bu tip şey.
İzlenmez.
Abi niye böyleyiz? İlginç olan o değil mi? Rating alıyor abi.
Çünkü kötü şey her zaman daha çok izleniyor.
O zaman evet, o zaman ne yapmak lazım?
Bu kötü.
Nasıl kamu spotu yapıyorsunuz? Sigara sağlığa zararlı. Bu şekilde de aile sistemlerini öneren, evliliği, çocuk sahibi olmayı ya da düzgün ilişkileri yapan kamu spotları koymanız gerekiyor.
Evet.
Her yere bunu da yapacaksınız. Okullara koyacaksınız. Unutmayın, her nesilde ülke bir defa daha doğar. Oktay Sinanoğlu.